İş adamı Mustafa Koç'un spor yaparken kalp krizi sonucu aramızdan ayrılması akıllara yine kalbimizi gereğinden fazla zorluyor muyuz sorusunu getirdi. Herkes için Acil Sağlık Derneği Başkanı Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU kalp sağlığı için altın kuralları sıraladı. Kalp krizi için en tipik yakınmanın göğüste sıkıştırıcı veya baskı tarzında ağrı ve dolgunluk hissi olduğunu anlatan Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU, ağrının başlangıçta gelip geçici olabileceğini hatırlattı. Bu ağrı eğer on beş dakikadan uzun sürerse kalp krizi akla gelmelidir. Kısa süren ağrılar spazmla ilgili olabilir dedi. Göğüs ağrısının bazı olgularda omuza, kollara, sırta, çeneye ve mideye yayılabileceğine vurgu yapan Doktor Rodoplu, kalp hastalıklarından korunmak için her bireyin kolesterol profilini, açlık kan şekeri ve tansiyonuna göre kalp hastalığı riskinin olup olmadığının belirlenmesi gerektiğini söyledi. ÜLKÜMEN RODOPLU ayrıca ağır sporlarla ilgilenenlerin de dikkatli olması gerektiğine vurgu yaptı. Şimdi daha fazlasını öğrenelim Doktor ÜLKÜMEN Rodoplu'dan ama bunun için stüdyomuzun dışına çıkalım. İzmir'in farklı bir köşesine, farklı bir mekanına çevirelim kameralarımızı. Neresi olduğunu biz değil, muhabir arkadaşımız Tezcan söylesin. Tezcan şu an karşımızda, çok farklı bir görüntü eşliğinde bize seslenecek. Tezcan, neredesiniz, neler konuşacaksınız?
Evet, Mehmet Ali Deniz, spor yaşamdır dedik. Takım elbiselerimizi çıkartıp Herkes için Acil Sağlık Derneği Başkanı ÜLKÜMEN RODOPLU ile beraber soluğu bir spor merkezinde aldık. Aslında Türkiye günlerden bu yana ünlü iş adamı Mustafa Koç'un yaşadığı kalp krizinin ardından hayatını kaybetmesini konuşuyor ve spor yaparken yaşamını yitirmişti. Peki spor nasıl yapılmalı? Kalp sağlığı konusunda ne gibi çalışmalar yapılmalı? Kalbimizi nasıl korumalıyız? Aslında bunu bu akşam ana haber bültenimizde Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU ile konuşacağız. Evet, Sayın Rodoplu, hoş geldiniz.
Hoş gördük, iyi akşamlar.
Efendim, Türkiye'de herkes e, kalp krizi, kalp sağlığı ve spor e, denklemini kurmaya çalışıyor. Özellikle son günlerde ünlü iş adamı Mustafa Koç'un yaşamını yitirmesinin ardından. Hemen soralım efendim. Kalp sağlığımızı nasıl koruyacağız?
Evet, ben de öncelikle başsağlığı diliyorum. Mustafa Koç çok değerli bir iş adamı. Ailesine de sabır diliyorum. Yine Kamer Genç, çok sevdiğimiz bir siyasetçi, ona da başsağlığı diliyorum. Kalbimizi nasıl koruyacağız? Önce, önce sağlıklı olmayı isteyeceğiz. Ee, kalp sağlığı için tabii olmazsa olmazların başında iyi yaşamak geliyor. Moralli yaşamak geliyor. Sigara listenin yine ilk üç sırasında. Sigaradan mutlaka uzak durmalıyız. Alkolden uzak durmalıyız. İyi beslenmeliyiz. Doğanın bize sunmuş olduğu her şeyi dengeli olarak yemeliyiz ama ihtiyacımız kadar. Hani deniyor ya sevgili Tezcan, sofradan yarı aç kalkalım, o çok önemli. Yarı aç kalkalım. İşlenmiş, kutuya girmiş, paketlenmiş gıdalardan uzak duralım.
Ve son yıllarda, son iki yıl içerisinde dünyada özellikle birçok çalışma var egzersizle ilgili. Şeker hastalığı, kalp damar hastalığından uzak kalmak için.
Efendim tam o konuya geleceğim. Biz şu anda bir spor merkezindeyiz ama e, bir insan e, sağlıklı yaşamak için ne kadar spor yapmalı? Günde kaç dakika yürümeli mesela?
Şimdi e, egzersiz çok önemli. Evet, günde en az kırk dakikayla başlamamız gerekiyor. E, bu evet, yürüyüşte e, örnek verdiniz. İdeal spor, yürümek, yüzmek. Çünkü bütün kas gruplarını çalıştırıyor. Ama bu ille de bir salona geleyim de yürüyeyim veya buraya yazılayım da bantta yürüyüş yapayım şeklinde düşünmemize gerek yok.
Hı hı.
Bu günlük hayatımızdaki e, hareketleri arttırarak da sağlanabilir.
Hı hı.
Ne bileyim, iki durak erken inip üç durak ötede binmek, işte vapurdan Alsancak'ta inip pasaporta kadar yürümek. Yani gün içinde de merdiven çıkmak, merdiven inmek, işte iki ötedeki fırına gitmek gibi de düşünülebilir.
Peki Sayın Rodoplu, e, yayınımızın konusu kalp krizi. Efendim Türkiye'de de bir hayli yaygın. Aslında son yıllarda kimi uzmanlar strese bağlı diyor, kimi uzmanlar beslenmeye bağlı diyor ama şunu soralım. E, kalp sağlığımızı nasıl kontrol altına alacağız? Mesela spor mutlaka yapacağız. Peki başka türlü mesela bir kalp krizi belirtileri nelerdir? Nasıl fark ederiz? Ne yapmamız lazım? Aslında birçok e, vatandaşımız bunu tam olarak bilmiyor. Sadece kolum uyuşuyor, sırtımda bir ağrı var. Ya da çoğu kişi mide ağrısıyla karıştırıyor.
Kalp krizinin belirtileri nelerdir diye soruyorsun. Önce bir önce sevgili Tezcan, seni de kutlamak istiyorum. Hani geçtiğimiz bir yıl içerisinde sanırım bir kırk kırk beş kilo kadar verdin.
O civarda.
Onun için seni de kutluyorum. Bu çok kolay değil. Ee, kalp krizi, kalp damar hastalıkları Türkiye'de ölümlü hastalıkların başında geliyor. Yüzde kırk beş, yüzde kırk sekiz. Yani vatandaşlar neden ölüyor? Kalp damar hastalıkları en başta geliyor. Yüzde kırk beş. Oran çok yüksek. Ee, tabii bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi, sayarken kalp krizi için risk faktörlerini söylersek belki o sebepleri e, anlamış oluruz. Yine sigara, aile öyküsü.
Hı hı.
Eğer annemizde, babamızda, amca, dayı, hala, birinci derece akrabalarımızda kırk yaş altı kalp krizi geçiren varsa çok önemli bir risk faktörü.
Hafife alınacak bir hastalık değil anladığım kadarıyla.
Değil kesinlikle. Yüksek kolesterol, kanda yüksek kolesterol önemli bir risk faktörü.
Hı hı.
Bizim majör risk faktörü dediğimiz faktörlerden. Diyabet, çünkü o da bir damar hastalığı, yani yüksek şeker.
Peki nasıl anlarız kalp krizi geçirdiğimizi? Mutlaka hastanede tedavisi olacak, anlayacağız ama mesela bir yürüyüşteyiz ya da bir yerde oturduğumuz halde.
Şimdi E, eforla gelen ağrı çok tipik, çok önemli.
Aha.
Göğüste bir ağrı. O ağrı böyle bir batar gibi değil de ezici karakterde. Hani sanki
Tabiri caizse deve ayağa basmış gibi.
basmış gibi ya da ayva yuttum bunu, bu gitmiyor, şuraya takıldı kaldı gibi. Hele bir eforla geldiyse, işte sabah erken saatte hızlı hızlı yürüyoruz, rüzgara karşı yürüyoruz. Risk faktörlerimiz var. İşte diyabet, yüksek tansiyon,
Aha.
sigara, alkol kullanım öyküsü var. Eğer ezici karakterde, sıkıcı karakterde bir ağrı varsa bu çok önemli. Ha şöyle batar, iğne battı gibi bir ağrı değil. En az on beş dakika süren, yarım saat süren, çeneye, sırta, kola yayılan, burada uyuşma yapan ağrılar. Tabii ille de ağrı olmalı mı? Hayır. Baş dönmesi, bulantı, karın ağrısı. Hı hı. Mesela kalbin alt yüzünü besleyen damarlarda bir tıkanıklık varsa, kalp krizi buradan geliyorsa o zaman mide ağrısı gibi gelebiliyor. Yani eforla gelmesi, bir stresle gelmesi, spor yaparken çıkması çok önemli.
Özellikle Türkiye son günlerde Mustafa Koç'un ölümüyle beraber onu konuşuyor. Spor yaparken kalp krizinin gelmesi. Böyle bir olasılık var mı?
Kesinlikle, yani spora başlarken hangi yaş grubunda olursanız olun mutlaka hekiminizin kontrolünden yola çıkmanız lazım. Hani yeni eşofman takım alayım, spor salonuna yazılayım. Mutlaka bir doktorunuzla konuşmanız gerekiyor. Onun bir takım testler yapması gerekiyor. Yüksek tansiyonunuz var mı? Kalple ilgili bir sıkıntınız var mı? Onları bir analiz etmesi gerekiyor ve doktorun önerisiyle başlamanız gerekiyor. Aksi takdirde hakikaten spor o kalp krizi için tetikleyici rol oynayabilir. Çünkü biz bir efor harcıyorsunuz.
Aha. Peki Sayın Rodoplu, özellikle risk grupları var dediniz. Ee, erkeklerde o yaş sınırı hangi aralıktadır, kadınlarda hangi aralıktadır?
Şimdi erkekler kalp krizi açısından, kalp krizi geçirme açısından daha şanssız. kırk beş, kırk, kırk beş, elli yaş çok risk, riskli. Kadınlarda altmış beş yaşından sonra eşitleniyor artık.
Hmm.
altmış beş yaşından sonra kadınlarda da kalp krizi.
Yani erkekler daha çok yıpranıyor herhalde hayatta, stresten dolayı olsa da gerek.
Yani öyle diyebiliriz. Bir de tabii erkeklerde yüksek tansiyon, sigara kullanım öyküsü daha fazla. Onun da rolü var mutlaka.
Peki hangi yaşlarda doktora başvurmalıyız? Tabii düzenli kontrol, düzenli doktora gitmek çok önemli.
Şimdi genel kontrol, check-up denilen genel sağlık kontrolü her yaş grubu için önemlidir.
Hı hı.
Çocukluk, bebeklik dahil olmak üzere. Ama kırk yaşına kadar hiçbir yakınması yoksa Yılda bir defa bir genel kontrol amacıyla doktoruna başvurmalı.
Hı hı.
kırk yaşından sonra altı ayda bir bunu yaptırmalı. Biliyorsun arabalarımızı götürüyoruz değil mi? Belli aralıklarla vizeye.
Tabii.
Ee, ufacık bir ses geliyor mesela, hemen götürüyoruz. Ama biz öyle kendimiz öyle davranmıyoruz. İnsanlar pek üzerine kondurmuyor hastalığı. Hiçbir yakınmanız olmasa da kırk yaşını geçtikten sonra altı ayda bir yaptırmamız gerekiyor. Yani bir doktorunuzla en azından bir sohbet etmeniz gerekiyor. Doktorunuz sizin aile öykünüzü çıkarmalı.
Özellikle genç yaşlarda gelebilecek bir kalp krizi ya da e, M I diyorsunuz siz tıbbi olarak.
Miyokard infarktüsü.
Daha mı daha mı tehlikeli?
Kesinlikle daha tehlikeli. Genç yaşlardaki koroner damar tıkanıklıkları, yani kalp krizi e, daha riskli, daha tehlikeli, daha öldürücü. Zaten biliyor musunuz e, dünyada kalp krizi geçirenlerin üç vakadan birisi sokakta ölüyor.
Hı hı.
Bütün dünyada. Yetişemeden, hastaneye yetişemeden sokakta ölüyor.
Yetişemiyor yani.
Üçte biri hastaneye yetişiyor, kurtuluyor. Üçte biri, diğer üçte biri de hastaneye yetiştiği halde hastanede yaşamını yitiriyor. Bir komplikasyon giriyor. Kalp krizi sonrası ya ritim bozukluğu oluyor ya kalp yetmezliği gelişiyor. Dolayısıyla o kurtulan üçte bire girmemiz için ilk yardım da çok önemli.
Evet.
Ee, bu tür spor salonlarında, evde, iş yerinde, okullarda, fabrikalarda o ilk yardımın, yani erken müdahalenin yapılabilmesi de çok önemli. Ne demek istiyorum? Şimdi ben sizinle aynı iş yerini paylaşıyorum.
Son mesajlarınızı alalım. Son uyarılarımızı yapalım. Ana haber bültenindeyiz Sayın Rodoplu.
Belki ilk yardımı bitirerek olabilir. Eğer risk grubunda olan, yani yüksek tansiyonu, şeker hastalığı, sigara içen, ailesinde kırk yaş altı kalp krizi geçiren birisi varsa, stresli bir hayatı var, çok gergin, böyle bir kişi ise efor sırasında, bu ille de böyle yürümek olmaz, koşmak değil, bir üzüntü stresle de bir toplantıda, hararetli bir toplantıda üzüldü, bağırdı, çağırdı, göğsüne ağrı, baskı, ezici karakterde, biri sıkıyormuş karakterinde bir ağrı varsa o an yüz on ikiyi arama anıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bir an evvel olay yerine ambulans çağırmalıyız. Çünkü kalp krizinden sonra en önemli, en önemli ölüm sebebi, ani ölüm sebebi o fibrilasyon dediğimiz kalbin kaotik atımı.
Hı hı.
Onun düzelmesinin tek yolu, onun tedavisinin tek yolu erken elektroşok. Bu da sadece ambulanslarda var.
Sayın Rodoplu çok teşekkür ederiz. Çok özel bir yayına imza attık spor merkezinde. Konumuz da kalp sağlığıydı.
Ben artık koşuyorum, yürüyemeyeceğim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.
Biraz hızlanmak istiyorum. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet Mehmet Ali Deniz, aslında çok farklı bir yayına imza attık. Ee, Türkiye'nin son günlerde konuştuğu en büyük rahatsızlıkların başında kalp krizi geliyor, kalp sağlığı geliyor. Bizim de konumuz bu akşam herkes için Acil Sağlık Derneği Başkanı Doktor ÜLKÜMEN Rodoplu'ydu. Hem bir yerden spor yaptık hem de kalp, kalp krizinden korunma yöntemlerini konuştuk yayını. Kameraman arkadaşımız Can Çubukçuoğlu ekranlarınıza getirdik. Şimdilik söz merkezde.
Evet Tezcan, teşekkür ediyoruz. Doktor ÜLKÜMEN Rodoplu'ya da teşekkür ediyoruz. Sizi sporunuzla baş başa bırakalım. Biz de haberlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Değerli izleyenler, tam yirmi üç yıl önce karlı bir Ankara sabahıydı. Önce korkunç bir patlama sesi yankılandı, ardındansa çığlıklar, feryatlar.